Dostlar merhaba, hoş geldiniz. Yine bir kahve molasıyla sizlerle birlikte olacağım. Bugünkü köşemizde yolunacak kaz deyimini inceleyeceğiz. Bu deyimin anlamı nedir, hikayesi nedir, dilimize nasıl yerleşmiştir? Bunlardan size bahsedeceğim. Değerli dostlarım, yolunacak kaz anlamı kolay kandırılabilir durumdaki kişi demektir. Yolunacak kaz şeklinde. Peki hikaye nedir? Müsaadenizle onu nakşedeyim. Sevgili dostlarım, Osmanlı hükümdarları içerisinde tedbiri kıyafet, yani kılık değiştirerek halkın arasına karışan, halkın nabzını, esnafın nabzını tutan belli başlı padişahlar varmış. Bunlar 2. Osman, 4. Murat, 3. Osman, 3. Selim ve 2. Mahmut ile sınırlıymış. Anlatacağımız hikaye de zaten 2. Mahmut'la alakalı. 2. Mahmut bir gün iki tane adamını yanına alıp tedbirli kıyafet halkın arasına karışmış. Gezmişler, dolaşmışlar, halkın nabzını tutmuşlar. Sirkeci taraflarına geldiklerinde padişah kayıkla gezinti yapmak istemiş, ihtiyar bir kayıkçı bulmuşlar. Kayıkçı da ama ne kayıkçı, yılların tecrübesi. Bir gördüğünü hemencecik tanıyıp bu kesin şuralıdır, bu kesin şunun akrabasıdır şeklinde hemen tanırmış. Haliyle padişahı da tanımış ama hiç bozuntuya vermemiş. İşine koyulmuş. Beşiktaş taraflarına gelindiğinde padişah kayıkçıya bir soru sormuş. Efendi baba demiş, 32 ile aran nasıldır? Kayıkçı hiç tereddüt etmeden 32'yi 30'a vuruyorum 15 çıkıyor şeklinde bir cevap vermiş. Bir süre sessizlik olmuş. Padişah bir soru daha sormuş. Efendi baba, son zamanlarda buralara hırsızlar dadanmış. Senin de evine giren oldu mu? İhtiyar kayıkçı yine hiç tereddüt etmeden, efendim 2 ay önce bir tanesi dadanmıştı. Şimdi yine bir tanesi dadanmak üzere. Bakalım hayırlısı diyerek cevap vermiş. Gezinti artık sonlara yaklaşınca, kayık da iskeleye yanaşınca padişah bir soru daha sormuş. Efendi baba, sana 2 tane besili kaz göndersem onları yolabilir misin? Kayıkçı hay hay efendim demiş. Sen onları bana yolla, ruhları bile duymaz yolunduklarını. Padişah bu cevaptan çok memnun kalır, bir kese altın bırakır ve oradan uzaklaşır. Ama tabii padişahın yanındaki adamları alır bir telaş. Padişah sorduğu sorularla neyi kastetti? İhtiyar kayıkçı verdiği cevaplarla ne demek istedi? Ya yarın bir gün padişah bunların anlamını bize sorarsa biz de mahcup duruma düşersek? Bu telaşın tek çaresi gidelim biz bu kayıkçıyı bulalım, konuştuklarının ne anlama geldiğini öğrenelim. Bir gün sonra o iki adam kayıkçıyı bir kahvede bulmuşlar nargile içerken. Hemen yanına sokulmuşlar. Efendi baba, seninle hususi bir konuda görüşmek istiyoruz. Müsaade var mıdır? Adam hay hay efendim der ve dışarıya çıkarlar.
Adamlar dün kayığına 3 kişi binmişti. Bunlardan ikisi bizdik. Diğeri de hünkârımızdı. Seninle bu konu hakkında görüşmek istiyoruz derler. Kayıkçı bir kusurumuz mu oldu? Yanlış bir şey mi söyledik? Ağzımızdan yanlış bir kelime mi çıktı diye telaşlanınca adamlar yok efendi baba, bir sıkıntı bir problem yok. Ama dün aranızda geçen konuşmanın anlamı nedir? O 3 tane soru sormuştu. O 3 soru ne anlama geliyor? Sen ne demek istedin? Bunları öğrenmek istiyoruz. Kayıkçı efendi gelin şu kayığa bir binelim. <laughs> Ben size onların anlamını anlatayım der. Binince adamlar ilk sorunun cevabını merak ederler. Kayıkçı birazcık naz eder tabii ki. O mahrem konuları aslında açmamak lazım falan der. Adamlardan biri bir kese altını verince kayıkçı ilk sorunun cevabını verir. Hünkârımız 32 ile aran nasıldır diye sordu. Yani şunu demek istedi. Geçimin nasıl? Geçinebiliyor musun? Ben de ağzımda 32 dişim var. Onu bir aya göre ayarlıyorum. Ay 30 gün. Ben ise 15 gün çalışabiliyorum mahiyetinde bir cevap verdim. Adamlar ikinci sorunun cevabını merak eder. Peki hırsızlarla ilgili sorduğu sorunun cevabı neydi? Ya da sorduğu soru ne anlama geliyordu? Adam yine naz eder. Adam naz edince <laughs> bir kese altın daha gelir. Kayıkçı ikinci soruyu da cevaplar. Hırsızdan kastettiği hünkârımızın kaşık hırsızıydı. Yani gelin. Yakın bir zamanda çocuklarını evlendirdin mi? Sordu bana. Ben de 2 ay önce bir oğlumu evlendirdim. Şimdilerde diğer oğlumu da evlendirmek üzereyim cevabını verdim. Adamlar birbirlerine bakar şaşkınlıkla. Ya sorular ne kadar basitmiş, cevapları ne kadar kolaymış şeklinde. Ama kaldı üçüncü soru değil mi? Adamlar yine ısrarla üçüncü sorunun cevabını öğrenmek için kayıkçıyı sıkıştırırlar. Kayıkçı da bu sırada kayığı iskeleye yanaştırmak üzeredir. Sorarlar, ederler, kayıkçı naz eder falan filan ve o sırada adamlar kayıktan inerler ve bir kese altın daha verirler üçüncü sorunun cevabını öğrenmek için. Adam da ezile büzüle efendim af buyurunuz, padişahımız sana 2 besili kaz göndersem yolabilir misin diye sorduklarında aslında sizleri kastettiler. Ben de üzerime düşeni yaptım der. İşte bu olaydan sonra yolunacak kaz deyimi kolay kandırılabilir kişiler hakkında dilimize yerleşmiştir. Evet sevgili dostlarım, bugünkü kahve molası köşemiz buydu. Umarım videoyu beğendiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.